Yılbaşı sofralarını çerezlerle süslemek isteyen vatandaşlar kuruyemişçilerde yoğunluk oluşturdu. Dünya genelinde milyarca insan iki bin yirmi beş yılına girmeye hazırlanırken Kahramanmaraş'ta yılbaşını evlerinde karşılayacak olan vatandaşlar kuruyemişçilere akın etti. Fındık, ceviz, badem, fıstık gibi ürünler yılbaşı gecesi için hazırlık yapan aileler tarafından yoğun bir şekilde talep ediliyor.
Öncelikle iki bin yirmi beşin sağlık, sıhhat, e, İslam'ı aleme huzur, mutluluk getirmesini dilerim. Yani geçen yılımız felaketle geçti. Bu yılımız ve bir daha öyle önümüzdeki yıllar e, sonrasında e, böyle bir felaket bir daha Allah'ım hiçbir canlıya göstermesin. E, her yıl olduğu gibi bu yılda e, kuru yemiş şekerleme olarak e, bizlere müşterilerimiz tercih ettiği için teşekkür ederiz. Her yıl olduğu gibi e, hazırlıklarımız var, e, talep var yine. E, işte burada fıstık ezmemiz, tereyağlı fıstıklı kurabiyemiz, çerezimiz, kahvenin yanında lokum, e, çikolata, bunların hepsi mevcuttur. Yapıyoruz çok şükür. Müşterilerimiz de e, bizleri tercih ettiği için teşekkür ederiz. Yılbaşı yoğunluğu e, geçen yıllara göre biraz az ama yine de talep var. İnsanlarımız e, bazı şeyleri özlüyor artık. Çünkü çok büyük bir felaket geçirdik. E, ona rağmen yine de şu anda e, yılbaşı yoğunluğumuz var yani.
Kuruyemiş satışlarının yanı sıra çikolata, lokum ve özel paketlenmiş ürünlerin de ilgiyi artırdığı gözlemleniyor.
Bu sene evet artış bekliyoruz geçen seneye göre. Hazırlığımızı yaptık, stoklarımızı doldurduk. Keza dezgah, dezgahlarımız da yine öyle. Bekleyişimiz var. Keza satılmaya da başladı zaten. Fiyatlardan örnek verecek olursak duble karışık çerezimiz içinde Antep fıstığı, kaju, fındık, badem beş yüz seksen lira. Atom karışımımız var isterseniz. İçinde badem, kaju, fındık, incir ve kayısı da bulunuyor. O da altı yüz lira. Hepsi yeni mahsul. Olabildiğince aşağıya çekmeye çalıştık fiyatlarımızı. Herkesi bekliyoruz. Evet, yılbaşı yoğunluğumuz bugünden başladı. Akşama doğru yine artış göstereceğini bekliyoruz. Tabii bu sene biraz erken başladı yılbaşı satışlarımız. Bu sene evet artış bekliyoruz. Keza şimdiden başladı yılbaşı gece olmasına rağmen iki gündür satışlarımız olduğu yerden devam ediyor.